Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere SpaceX tarafından tasarlanan ve üretilen bir uzay aracı olan Starship hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Elon Musk'ın dev roketi Starship ilk kez fırlatıldı, fırlatma başarılı olsa da, sonrası umut edildiği gibi olmadı. SpaceX, dev roketi Starship'in ilk kez uzaya fırlatılması denemesi gerçekleşti. SpaceX C E O'su Elon Musk, Starship, yörüngeye ulaşma şansının yalnızca yüzde elli olduğunu ve bir patlama yaşanabileceğini söylemişti. Fırlatma başarılı olsa da, roket otuz kilometrenin üzerine ulaştığında patladı. Starship, kelimenin tam anlamıyla SpaceX için çok büyük bir proje, ayrıca şimdiye kadar yapılmış ve uzaya gönderilen en büyük roket olmayı amaçlıyor. Starship, insanların Mars'a ve diğer gezegenlere seyahat etmelerine olanak tanıyacak bir araç olarak planlanmıştır. Bu araç, yüzlerce insanı taşıyabilecek ve yakıt ikmali yapabilecek şekilde tasarlanmıştır. Starship, önceki SpaceX uzay araçlarından farklı olarak tamamen yeniden kullanılabilir olacak şekilde tasarlanmıştır ve hem yörüngeye hem de yüzeylere iniş yapabilecek şekilde tasarlanmıştır. Starship'in roketleri, SpaceX tarafından üretilen Raptor motorlarıdır. Raptor motorları, sıvı oksijen ve metan gibi yakıtlar kullanarak çalışan, dünya yörüngesine çıkacak bir aracın kalkışında kullanılan en güçlü motorlar arasındadır. Starship, ayrıca, birden fazla Raptor motoru kullanarak daha fazla İ T K I üretebilir. Starship'in tasarımı, insanların Mars'a ve diğer gezegenlere seyahat etmeleri için gerekli olan hayat desteği sistemlerini sağlayacak şekilde yapılmıştır. Bu sistemler, oksijen üretimi, karbondioksit giderimi, su üretimi ve atık yönetimi gibi unsurları içerir. Starship'in kabinleri, yüzlerce insanı taşıyabilecek şekilde tasarlanmıştır. Kabinler, uzun mesafeler için rahat bir konaklama sağlamak üzere dizayn edilmiştir. Ayrıca, Starship, gerektiğinde ticari amaçlı yolculuklar için de kullanılabilecek şekilde tasarlanmıştır. Starship'in yeniden kullanılabilirliği, aracın tamamen kurtarılması ve yeniden kullanıma hazır hale getirilmesi anlamına gelir. Bu sayede, uzay araçlarının yeniden kullanılması, uzay seyahatlerinin maliyetini azaltacak ve uzay keşiflerinin daha fazla insan tarafından gerçekleştirilmesini sağlayacaktır. Son olarak, SpaceX, Starship'in Mars'a ilk insanlı görevin gerçekleşmesine dair planlarını açıkladı. Şirket, iki bin yirmi dört yılına kadar bir Starship aracını Mars'a göndermek istiyor. Starship hakkındaki videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Umarız bilgilendirici bulmuşsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.